Trakonya balığı kendisini kuma gömerek avını bekler, bu yüzden insanlar için büyük bir tehlike yaratır. Çıplak ayakla denize giren kişi Trakonya balığına basarsa sokması nedeniyle dayanılmaz acılarla kıvranır. Trakonya balığının özellikle yüzgeç ve sırt bölümündeki zehirli dikenlere temas etmeniz durumunda ağrılar artış göstermeden hızlı bir şekilde müdahalede bulunmalısınız. İlk olarak temas bölgesi kontrol edilip diken varsa cımbız yardımı ile çıkarılmalıdır. Dikene temas eden yer tuzlu su ile yıkanmalı ve zehrin dışarı çıkmasına yardımcı olunmalıdır. Tatlı su ile yıkanmamalıdır. Dikenin battığı yeri sıkarak bölgedeki zehirli kanı dışarı atmalı ancak ağzınızda kanı emmeye çalışmamalısınız. Ardından sokulan yaralı bölgeyi sirkeye batırıp bekletmek de fayda gösterecektir. Yapılan ilk müdahalenin ardından en yakın sağlık kuruluşuna gitmek en sağlıklı çözümdür. Yara açık bırakılmalı ve drenajını sağlamak için bant veya dikiş ile kapatılmamalıdır. Yarayı kapatmak enfeksiyon kapma riskini artırır.